Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Yeni bir yayınla birlikteyiz. Bu akşamki yayınımızda Suriye'den, Suriye'nin kuzeydoğusundan, daha doğrusu Deyrezor bölgesinden bahsedeceğiz. Deyrezor bölgesinden son 2-3 gündür tekrar çatışma, saldırı, karışıklık, kaos haberleri geliyor. Demokratik Suriye güçlerinin konuya ilişkin açıklamaları vardı. Dünkü yayınımıza biraz değinmiştik ama dünden bugüne, yani bu saate kadar yeni bilgiler var. Aşiretler açıklama yapıyor. Amerika Merkez Kuvvetler Komutanlığı bir açıklama yaparak bölgeye 2 F-22 uçağının gönderildiğini duyurdu. Bu uçaklar Deyrezor bölgesindeki durumdan dolayı mı gönderildi? Başka bir sebeple, başka bir hazırlık amacıyla mı gönderildi? Buna bakacağız. Bu Deyrezor bölgesinin önemi ve Deyrezor bölgesinde olanların arkasında kim var? Beşar Esad yönetimi mi var? İran mı var? Esad varsa ne için var? Yani ne için planlıyor? Kime ne mesaj veriyor? Burası İran için niye önemli? Bu saldırgan gruplar, Difa el-Vetani grubu İran'a mı bağlı, Şam'a mı bağlı, kime bağlı? Bu yayınımızda birkaç dakika içerisinde bu sorulara cevap vermeye çalışacağız. Şimdi ona geçmeden evvel başvurdaki gelişmeleri aktarıyoruz. Dün ZAP'ta son gelişmeleri size aktarmıştık ve bugün Halk Savunma Merkez Karargah Komutanlığı da bir açıklama yaptı. Fırat Haber Ajansı'nda bu açıklamanın detayları var. Bugün akşam saatlerinde Rojnews'in haberine göre Süleymaniye'ye de bir saldırı oldu. Daha doğrusu Süleymaniye'nin Şarbajar kırsalındaki iki köy bombalandı ve bu saldırı neticesinde tabi bunlar Türk savaş uçakları tarafından yapılmış. Şarbajar kırsalındaki bu köyler bombalandıktan sonra çevredeki arazilerde yangın çıktığı belirtiliyor ve yangının oluşturduğu işte köylülerin bağlarına, bostanlarına oluşturduğu hasarın sonuçlarına ilişkin de net bilgiler yok. Şimdi arkadaşlar, önce bir Deyrezor'da son iki günde olup bitenleri özetlemek istiyorum. Sonra bunun arkasına kim olabileceğini ve nelerin planlanıyor olabileceğini biraz irdelemeye çalışacağız. Önce olup bitenlere bakalım. Önceki gece saat gece 02'de bir saldırı oldu. Demokratik Suriye güçleri dün iki sivilin katledildiğini, aralarında iki çocuğun olduğu 7 kişinin yaralandığını söyledi. 8 saldırgan öldürülmüş, 15-16'sı yaralanmış, kalanlar da kaçmışlar. 3-4 tane de cenaze orada bırakılmış. Olan biten bu. Yani daha doğrusu çatışmalar dün oldu. Ama bugün Demokratik Suriye güçlerinin değişik komutanları, işte sözcüleri televizyonlara çıkıp konuştular. Yani buranın niye önemli olduğunu, bu saldırgan grupların kim olduğunu, kimlerden oluştuğunu detaylı bir şekilde aktardılar. Ama bu saldırılar tabi Deyrezor'dan bahsediyoruz. Deyrezor şehir merkezi değil. Birazdan Deyrezor'un niye önemli olduğuna bakacağız. Bu daha doğrusu Derazor'un doğu istikametindeki kırsal alanlarda küçük beldeler, nahiyeler, büyük köyler veya küçük köyler, oralara yönelik oluyor ve saldıran gruplar tabii ki Şam yönetimine bağlı saldırgan gruplar, bunların öncülüğünde Difa el Vatani yapıyor. Şimdi tabii bugün itibariyle, yani 8 Ağustos akşam saatleri itibariyle durumun sakin olduğu, kontrol altına alındığı belirtiliyor. Zaten dün orada bu saldırının olduğu kasabalarda sokağa çıkma yasağı vardı ve bu sokağa çıkma yasağı zannedersem devam ediyor. Şimdi arkadaşlar, herkes şeyi soruyor. Yani evet, bu saldırılar püskürtüldü. Şu anda durum sakin. Peki bu işin arkasında kim var? Daha önce de saldırı olmuştu. Geçen sene oldu, ondan önce oldu, ondan önce, yani bir deneme yapılıyor orada. Derazor önemli bir yer. Fakat Suriye güçleri geçen sene suyu geçerek, Fırat suyunu geçerek bir deneme yaptılar. Püskürtüldüler. Şimdi yine yaptılar. Yani Şam yönetimi, Beşar Esad yönetimi ne yapmak istiyor? Bu soruya biraz cevap aramaya çalışacağız. Az evvel dediğim gibi Derazor büyük bir bölge. Yani şöyle düşünün. Lübnan'ın 3 katı büyüklüğünden bir bölge. Lübnan'ın 3 katı büyüklüğünde coğrafik olarak. Tam Derazor şehir merkezi var ama o yüzlerce köy, dikkat ederseniz hatırlıyorsunuz. Boğaz'da en son, Boğaz Derazor'un bir kasabasıdır. IŞİD orada en son kalesi orasıydı. Orada yenildi ve binlerce IŞİD'li orada Demokratik Suriye güçleri tarafından tutuklandı. Bu görüntüleri hatırlıyorsunuz 2019'da. Şimdi evet, dediğim gibi Lübnan'ın 3 kat büyüklüğünde, Irak sınırında petrol bölgesi, bakın büyük. Irak sınırı, petrol bölgesi, Fırat Havzası, yani tarıma elverişli ve 30 bin kilometre karelik bir bölgeden bahsediyoruz. 30 bin kilometre karelik bir bölge. Şimdi Derazor'un tabi yani işte Raka'dan inince Fırat suyu Derazor şehrinin tam ortasına geçiyor. Derazor şehrinin ortasına geçen Fırat suyu Demokratik Suriye güçleriyle Şam yönetiminin de sınırı oluyor. Suyun güney tarafında Suriye yönetimi, Suriye yönetimine bağlı gruplar, artık İranlılar da var, orada Ruslar da var, herkes var. Suyun kuzey tarafında da Demokratik Suriye güçleri, Derazor Askeri Meclisi ki bunların çoğu da oranın gençlerinden oluşuyor. Arap aşiretlerinden oluşuyor. Yani şöyle düşünülmesin, Demokratik Suriye güçleri oraya işte binlerce Kürt genç savaşçı falan göndermiş. Öyle bir şey yok. Demokratik Suriye güçlerinin zaten büyük kısmı Araplardan oluşuyor. Suriyeli Araplardan. Fakat Derazor Askeri Meclisi işte Derazor halkından oluşuyor. Oradaki aşiretlerden oluşuyor. Şimdi Suriye yönetimine bağlı bu Difa el Vatani grubu var. Bu Difa el Vatani bütün bu hem bu son saldırıları hem geçen seneki saldırıları tertipleyen, ona öncülük eden bir grup. Bir nevi Suriye'de Suriye ordusunun paralel ordusu gibi. Yani bütün bu aksiyon işlerinde işte saldırıda işte şu bu falan bu grup yer alıyor. Bu sadece tabi Deir görev yapan bir grup değil. Haseke'de de var. Suriye'nin başka yerlerinde de var. Ve bu grubun lideri, yani bu gruba komutanlık eden kişi, bunu tertipleyen, organize eden kişinin de doğrudan Beşar Esad yönetimine, yani Suriye istihbaratının bir parçası olarak Beşar Esad'a yönet biliyorsunuz. Suriye'de daha evvel Hafız Esad zamanında 16 istihbarat teşkilatı vardı. Şimdi kaç tane var bilmiyorum. Ama Difa el Vatani bir ayrı kurum olarak Beşar Esad'a bağlı çalışıyor ve tabii bunun içerisinde, yani Suriye'nin diğer kurumlarının olduğu gibi bazı yerlerde İranlılar daha çok etkili, bazı yerlerde Ruslar daha çok etkili. Fakat bu direkt Beşar Esad'a bağlı bir yapılanma, İran'ın da devşirdiği veya işte İran'a bağlı çalışan gruplar var veya Rusya'ya daha yakın olan gruplar var, yerel gruplar. Ama bu saldırı, yani Deir saldırının Şam'da planlandığına dair bir şüphe yok. Bir şüphe yok. Peki Şam yönetimi, yani Beşar Esad yönetimi bu saldırıyla ne planlıyor? Ve Deir halkı, aşiretler diyorlar ya, onlar ne düşünüyor? Birazdan değineceğim. Beşar Esad 3 mesaj veriyor. İran'a mesaj veriyor, Ankara'ya mesaj veriyor ve bir mesajı da Rojava'ya, Demokratik Suriye güçlerine. İran'a verdiği mesaj şu arkadaşlar. Dikkat ederseniz son günlerde İran'la İsrail arasındaki gerilimde Suriye'de hiçbir şey olmadı. Yani Suriye hiçbir reaksiyon göstermedi. Normalde İsrail'e karşı Kore'ye katılması, kınaması, gösteriler falan yapması gerekiyordu. Her yerde öyle oldu değil mi? Yani bu Filistin meselesi, işte İran'ın içine yönelik saldırılar, Şam'da İran konsolosluğunun bombalanması. Beşar Esad yönetimi hiç ses etmedi. Suriye'nin herhangi bir yerinde, yani rejimin hakim olduğu herhangi bir yerde İsrail karşıtı iki kişi bile bir araya gelip bir protesto eylemi düzenlemediler ve İran'ın bu durumdan rahatsız olduğu söyleniyor. Beşar Esad sanki İran'la İsrail arasındaki şeye girmek o topa girmek istemiyormuş gibi bir izlenim vermiş olacak ki İran'ın bu durumdan rahatsız olduğu ve bunu Beşar Esad'a çaktırdığı söyleniyor ve Esad'ın da Deir bir saldırı tertipleyerek İran'a alan açabileceği mesajını verdiği düşünülüyor. Yani buradaki gelişmeleri takip eden gözlemciler, bu bölgeyi bilenler, bu güçleri tanıyan insanlar böyle düşünüyorlar, böyle düşünüyorlar ve bu gerçeğe yakın bir düşünce. Amerika'da Deir bölgesinde, yani Deirezor bölgesinde işte suyun diğer tarafında İran'ın çeşitli saldırılar hazırlayabileceğini düşünüyor. Yani Abu Kemal var işte orada, Al-Ömer petrol sahası var, Amerikalılar da var orada. Yani İran buraya konumlanarak, kendi vekil gruplarını konumlandırarak Amerikalılara, İsrail'e falan bir saldırı hazırlayacağını düşünüyor. İran bunu yapar mı yapmaz mı bunu bilemiyoruz. Ama Amerika böyle bir şey düşünüyor ve İran da aynı kaygı içerisinde. İşte bu iş büyürse Amerikalılar burada var, bize saldırı yapabilirler. Onun için biz burada ne kadar sağlam bir zemin oluşturursak o kadar iyi diye düşünüyorlar. Ve Beşar Esad buraya bir saldırı yaparak bu alanları, bu bahsettiğimiz çok önemli coğrafya parçasını İran'a bir işte açabileceğini göstermiş oluyor. Yani İran'a bu mesajı vermiş oluyor. Dolayısıyla da İran'a mesajı özellikle bu ikinci mesajı Ankara'ya olabilir. İşte Rojava saldırabilir mesajı veriyor olabilir. Çünkü Ankara ile Şam arasında şu anda bir çeşit bir mekanizma kurulmuş ve bir diyalog var. Tamam, Esad'la Erdoğan bir araya gelmediler ama istihbarat başkanları bir araya geliyorlar. Dolayısıyla işte istediğimi verirseniz sizin dediğiniz, istediğiniz şekilde saldırabilirim düşünüyor olabilir. Bu mesajı veriyor olabilir. Üçüncüsü de Rojava'ya mesaj veriyor. Zaten Beşar Esad diyor ki 2011'den beri başlayan savaşı ben kazandım. Güçlüyüm. İstediğim zaman istediğim yere saldırırım mesajını veriyor. Yani öyle buraları size bırakmam mesajını vermek istiyor. Ankara ile anlaşarsam size saldırırım mesajını vermek istiyor. Dolayısıyla Esad bir süre önce Sky News Arapçaya verdiği röportajda 2011 öncesine gelip her yere hakimiyetimizi kuracağız demişti. Dolayısıyla bu mesajı tekrardan vermek istiyor. Tabi doğrudan da Suriye halkına, bölge halkına biz buraya geleceğiz mesajını vermek istiyor. Şimdi bu bir denemedir. Tabi tutmadı ama önümüzdeki günlerde gerek İran'la ilgili durumdan kaynaklı ve Beşar Esad'ın bu motivasyonundan kaynaklı bölgede yeni karışıklıklar, yeni saldırılar olabilir. Tabi bölge halkı İranlılara bağlı milis güçleri istemiyorlar. Çünkü bir de şey var, yani onlar daha çok Sünni, yani İranlı milisler giderse işte Şia güçleri gelecek. Bu konuda da yerel halkın bir korkusu, bir endişesi var. Demokratik Suriye güçlerinin böyle bir şeyi yok. Yani böyle bir refleksi, şu Sunni, şu Şii falan değil. Onlar demokratik ulus paradigmasıyla hareket ediyorlar. Bütün renkler, bütün mezhepler, bütün inançlar, herkesi kendi bünyeleri altında barındırıyorlar. Fakat yerel halkın öteden beri oluşan kaygıları var. Bu da göz ardı edilecek bir durum değil. Yani halk İran Demokratik Suriye güçlerinden yana olmayan, mesafeli olan bazı aşiretler bile İran'ın orada etkin olmasını istemiyorlar. Yani Suriye rejiminin, dolayısıyla da İran'ın etkin olmasını istemiyorlar. Şimdi önümüzdeki günlerde burası hem İran'ın hem Türkiye'nin teşvikiyle daha fazla karışabilir. Aşiretler bugün Türkiye medyası hep şey yapıyor. Aşiretler ayaklandı falan, öyle bir şey yok. Aşiretlerin kendileri bugün açıklama yaptılar. Amerika Merkez Kuvvetler Komutanlığı bugün bir açıklama yaparak Twitter'da dedi ki biz bölgeye F-22 uçağı göndermişiz. İki F-22 uçağı İran'ın şeyine karşı, İran'ın ve İran'ın vekillerinin olası hareketlerine tedbiren iki uçak gönderildi bölgeye. Bunlar nereye gönderildi belli değil ama nereye gönderildikleri çok önemli değil. Muhtemelen Ürdün'de falan isteniyorlar ama olası bir durumda hemen hareketleniyorlar. Irak'a da gidebilirler, Suriye'ye de. Bu uçaklar İran'ın olası hava saldırılarına karşı tedbir amacıyla bölgeye gönderilmiş olabilir. Çünkü yani bu uçaklar F-22 uçakları hava üstünlüğünü sağlamak için tasarlanmış uçaklardır. Yani karşıda tırnak içerisinde düşman uçaklarını etkisiz hale getirebilecek radar ve silah sistemine sahipler. İşte gizlilik özellikleri var. Çok yönlü uçaklardır. Hız ve manevra kabiliyetleri tabii çok güçlü. Yani ileri teknolojik özellikler barındıran uçaklardır. Dolayısıyla İran'ın ileride önümüzdeki günlerde hava saldırılarıyla buraya müdahil olma ihtimalini göz önünde bulundurmuş olabilir Amerika. Fakat Amerika lokal olarak Deirezor bölgesiyle ilgili daha şimdiye kadar bir şey söylemiş değil. Muhtemelen takip edip onlar da işte tepkilerini gösterecekler. Durum özetle bu şekildedir. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar.